Bahar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Bahar dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Peki Parla olayı ne zaman ortaya çıkacak? Parla bili- biliyorsunuz Timur'un kızı ve bu durum hala Bahar'dan gizleniyor. Aslında Bahar bu durumu öğrenirse tabii ki de Timur'a karşı bir ihtimal barışma ve affetme ihtimali olsa da bu durum tamamen yok olacak. Ama Timur bunun farkında değil, hala Parla olayını saklıyor. Kimler Parla olayı ortaya çıksın ve Timur'un boyaları ortaya çıksın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimize ait yeni bölüme ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar şimdilerde ise tamamen Timur'un Parla olayı tabii ki de arkadaşlar Rengi bu durumu Timur'a karşı kullanıyor. Bakalım Rengi itiraf edecek mi Bahar'a, hep birlikte göreceğiz.